Firefly is in my night.
Kimse Bilmez'in başarılı oyuncusu Keremcem izleyici tarafından en çok merak edilen isimler arasında. Yeteneğiyle olduğu kadar yakışıklılığıyla da adından söz ettiren Keremcem, Dizi T V'de özel bir bölümle konuğumuz. Popüler yıldız bu hafta sizden gelen soruları yanıtlıyor.
Well, the sun shines brightly on my knees.
Keremcem'i oyuncu olarak izlemeyi hepimiz çok seviyoruz. Ama bu müzisyen tarafını da sevmediğimiz anlamına gelmiyor.
Merhaba Keremcem, seni televizyonlarda görüyoruz ve çok seviyoruz. Sence oyunculuk mu yoksa müzisyenlik mi?
Her ikisi de diyebiliriz aslında. Kalbimdeki yeri ikisinin de farklı ve hemen hemen eşit ee, ama izleyicilere ve dinleyicilere sorarsanız kimileri oyuncu diyecektir, kimisi, kimisi şarkıcı diyecektir. İkisinden de ayrı ayrı keyif alıyorum ama e, tanımlamak gerekirse şarkıcı slash oyuncu olabilir.
Merhaba Keremcem, seni çok seviyoruz. E, sinema filmleri hakkında ne düşünüyorsun? Oynamak istediğin bir karakter var mı?
Çok iyi bir sinema izleyicisiyim öncelikle. E, orada canlandırmak istediğim bir karakter, e, karakterin ne olduğu değil önemli olan, o projenin içinde ve ön çalışmasıyla ve e, benim beni heyecanlandırabilecek her karakter olabilir.
Bana oynama lütfen. Ne yani? Sevda sana bir şey söylemedi mi?
Bak ne güzel güvenlik sorunu da çözüldü. Anlatacaktın her şeyi. Olacaktı, bitecekti. Sen niye yalan söyledin ki ailene? Niye doğru?
Bir masal kahramanı ya da süper kahraman olsan hangisi olmayı seçerdin ve neden?
Çocukluğumda en hayran olduğum, aslında kişiliğimi de buradan anlayabilirsiniz biraz. Ee, karakter e, Red Kit'ti, e, Lucky Luke. Ne yaparsa yapsın iyiliği gözeten e, ama faydası olduktan sonra da böyle gün ışığına doğru tek başına yalnız yol alan ve hiç atının üstünde, düldülün üstünde hiç e, iltifat istemeyen, anti kahraman görünüşlü bir kahramandır bence Red Kit, Lucky Luke. Herhalde o olmak isterdim. Burnu hariç.
Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. So schnell und so fair ist keiner wie er. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Er hat Glück und keiner legt ihn rein.
Başarılı oyuncunun isminin başına en çok getirilen sıfatlardan biri yakışıklı.
Merhaba Keremcem. Kimse Bilmez'i severek takip ediyorum. Sevenleriniz sizi çok yakışıklı buluyor. Siz de kendinizi yakışıklı buluyor musunuz?
Yani beğendiğim yerlerim var, beğenmediğim yerlerim var ama hiçbiri benim kendime ve insanlara yaklaşımımı değiştirmiyor. Önemli olan da bu. Ee, güzel insan yoktur, çirkin insan yoktur. Ee, bu kendinizi nasıl algıladığınız, karşınızdakinin sizi nasıl algıladığıyla ilgilidir.
Ben kendimle barışık bir insan olduğumu düşünüyorum. Herkesin de bu yolda, doğru yolda ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu.
You might appreciate a D and M on us. It's more appropriate if I bring you up to speed. I know you're sensitive, you feel it deeply. I got your poetry, I read your letter.
Çok seviliyor ve beğeniliyor olmak popülariteyi beraberinde getiriyor.
Merhaba Keremcan. Ee, sizi çok seviyorum ama tek bir sorum olacaktı. Popüler olmak hayatını kısıtlıyor mu?
Tabii ki kısıtlıyor ama her zaman söylediğim bir şey var. Şöhret dediğiniz şey, e, yin negatif tarafları gülün dikeni gibi. E, eğer yaptığınız işi seviyorsanız ve insanlar size sevgiyle yaklaşıyorsa benim için bundan güzel bir şey yok. E, kısıtlama kısmı tabii ki arada bir kısıtlıyor. E, ama kabul edilebilir boyutta.
Merhaba Keremcem, lisede popüler biri miydin?
Çok popüler değildim. Çok böyle şey bir adam da değildim. Bilmiyorum ki, onu arkadaşlarıma sormak lazım. <laughs> Yani kendime popüler diyebileceğim bir popülerliğim yoktu, öyle söyleyeyim.
Yakışıklı oyuncu hakkında merak edilen çok şey var.
Merhaba Keremcem. Oyunculukta da şarkıcılıkta da çok başarılısın. Peki bunun dışında hobin var mı?
E, spor yapıyorum. E, bu bir artık yaşam tarzı e, oldu. Öyle de olması gerektiğini düşünüyorum. Bir de gitar çalmayı, şarkı yazmayı, şarkı söylemeyi seviyorum. Hala hobi olarak kabul edebileceğim bir boyutta diyebilirim. E, resim yapardım küçükken. Tekrar başladım renklerle oynamaya. Odanın birini böyle cinayet mahalli gibi oldu. Bir naylon bir şeyler serip böyle boyalarla bir şeyler yapıyorum. Çok da iyi geliyor bana açıkçası. Yazarım. Ee, yazarım yani. <laughs> Yazar değilim, yazarım.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür var etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Aşk şarkılarıyla da aklımıza kazınan Keremcem'in romantik bir havası var.
Merhaba Keremcem, seni çok seviyorum. Özel günlerde e, sürprizler yapar mısın? Romantik bir adam mısın?
Ben sürpriz yapmayı seven, bana sürpriz yapılmasını sevmeyen biriyim. Ee, sürpriz yapmak için de öyle Ben zorunda olduğum şeyi yapmayı sevmeyen biriyim. İçimden gelmesi gerekiyor. Herkesin bir şeyler almak için, bir sürprizler yapmak için mağazalara koştuğu, restoranlara, kulüplere koştuğu günler bana göre değil açıkçası. Ama sürpriz yapmayı severim. Romantik olmak olmamak, yaptığım şarkılar romantik, söylediğim şarkılar romantik, e, oynadığım dizilerde karakter, e, canlandırdığım karakterin romantik tarafları var. Ben de bu soruyu kendime çok sordum ve en sonunda anladım ki ben e, hayata romantik bakan bir adamım.
Ömrümün geri kalanında yol arkadaşım, her anımın şahidi, kalbimin sonsuz ve tek sahibi olur musun?
Merhaba Keremcem, hayal kurmayı sever misin? Bugüne kadar hiç gerçekleşmiş bir hayalin var mı?
Şarkı söylemekti, şarkı yapmak ve şarkı söylemekti hayalim. Bunu da gerçekleştirdim.
Hazır şarkılardan bahsetmişken...
En sevdiğin şarkı nedir?
Pink Floyd, Wish You Were Here. Ee, benim gitarla çalıp ilk söylediğim şarkılardan biri. How I wish, how I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year. Filan diye devam eden.
How I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year.
Son sorular zor yerlerden geliyor.
Evde yemek yapar mısınız? Evde nasıl bir Keremcem var?
Ee, eskiden çok yemek yapardım evde. Ee, daha az yemek yapıyorum. Elim lezzetlidir. Ee, ama her şeyin de nasıl yapıldığını bilirim. Yapmak zorunda kalırsam da yaparım.
Kimse Bilmez'i severek takip ediyoruz. Şu ana kadar hiç terk edildin mi?
Çok değil ama edildim. Evet, güzel bir şey değil.
Merhaba Keremcem. Aşkınız için savaşır mıydınız?
Aşk için savaşmayacaksanız ne için savaşacaksınız ki?